Hadi yoldaş, gidiyoruz, kalk, toparlan. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Tabi sırtında yükün yok. Zıplarsın öyle. Saat dokuz buçuk ona doğru geliyor. Bir ince çay demledim tüpte. İki bardaklık hemen bir atıştırdım. Gece bir saate kadar uyuyamadığım için sabah biraz geç kalktım. Göl kenarındayız. Biraz uzakta olmamıza rağmen çok sinek vardı. Allah'tan gece bir rüzgar esti de sinekler gitti, ondan sonra uyuyabildim. Çadırın dış tentesiyle iç tentesi arasında resmen savaş veriyorlar. Al bizi içeri değilse çadırı para parça ederiz. Al bizi içeri ya çadırı yırtacağız diyorlar. Şöyle bir yerdeydik. Alıç ağaçlarının dibinde. Şimdi de aşağı Azaplı köyüne doğru gideceğiz inşallah. Allah'tan o sulak yerde yatmamışım dün. Burada bu kadar sinek varsa düşünemiyorum orayı. Allah'tan burası tepede biraz rüzgar esti. Saat dokuz buçuk ona doğru gelirken biz yola koyulalım. on beş kilometre var artık şeye, Adıyaman Gölbaşı'na. Bugün gider geçer miyiz yoksa yakınlarına varıp kamp mı atarız? O yolda belli olur. Haydi ya nasip değil. Aşağı Azaplı köyünün mezarlığına geldik birkaç kilometre yürüyüp. Burası da sakinmiş, çadır kurulurmuş. Mezarlıklar genelde kamp kurmak için ee, mecbur kalındığında uygun. Fakat eğer etrafta alternatif yok ise, alternatif var ise tabii ki onların hatırasına saygı gereği ellememek, girmemek gerekir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahmet eylesin cümlesine. Şuradan bir su akıyorsa bir tazeleyelim. Sonra da zaten köye giriyoruz. Yoldaş mama dökmüşler oraya kızım, yesene. Sen de aç mısın değil misin belli değil ya. Ekmek verdim yemedin. Şunları ye. Gel. Yoldaş görmüyor musun? Kokusunda mı almıyorsun? Al. He, önce su istiyorsun. Tamam dur dur. Yoldaşımla bir köye daha giriyoruz. Aşağı Azaplı köyü. Yoldaş mer şey mezarlığın oradaki ne mamayı yedin ne suyu içtin. Bir ilginçsin ya. Açsın.
Sabah ekmek verdim, yemedim. Değişiksin ya. Hadi şu köyden de girip çıkalım bakalım. Yol köyün altından geçip gidiyor. Şurada bir iki bahçesinde çalışan amcaya selam verdik. Geçip gidiyoruz muhtemelen. Bakkalı dükkanı yukarıdaysa hiç girmeyeceğiz. Burası okul imiş. Yıkılmış. Atatürk büstünde sadece mermer kalmış. Bu taraf da herhalde okul. Okulun bir parçası. Hadi bakalım gidelim. Ha, eşeğine binmiş sürüyü peşinden getiriyor. Of, of. Buranın bir diğer adı Helete'ymiş. Helete kasabası. Hatta tabeladan Azaplı'yı silmişler, Helete'yi yazmışlar. Demek ki yeni ismine karşı bir hazımsızlık var. Olabilir. Çeşme akmıyor. Köyün içi yukarıda sanırım. Sorayım bakalım ya. Helete'ye çıkak mı çıkmıyor. Selamünaleyküm. Abi köyün merkezi yukarıda mı? Bakkalı falan var mı?
Var yukarıda ta.
Ha, kahve falan var mı?
Yok, kahve yok.
Kahve yok. Ha.
Bakkal yukarıda ta.
Çok yukarıda galiba değil mi? Güzel bağlık bahçelik yerlerden yol devam ediyor. Azaplı köyüne hiç girmedik. Diğer adıyla Helete. Yavaş yavaş da göle yaklaşıyoruz. Bir öğlen sıcağında bir yerde dinleniriz herhalde. Kocaman ceviz bahçeleri arasından geçiyoruz. Buralarda meyvecilik çok. Göl kenarı. Aramızda bu ağaçlardan göl görünmüyor. Göl önce İnekli Göl diye başlıyor. Sonra sazlıklar, bataklık civarları, sonra da Aşağı Azaplı Gölü buralarda başlıyor. Şurada bir nokta yedi kilometre ötede Bağlarbaşı diye küçük bir köy var. Orada biraz yaklaşıyor göle. Gidelim o köyde otururuz. Bir minare görüyorum. Eğer yoldan yukarıda değilse camide bir soluklanırız. Saat de on bire geldi. Dediğim cami tepedeymiş, Bağlarbaşı köyü. Böyle yukarı doğru üç beş evin olduğu bir yer. Biz yine yoldan devam edeceğiz anlaşılan. Ama yoldaşın dili dışarıda. Az kaldı kızım, sabret. Saat on bir.
Böyle güzel gölge bir yerde biraz yoldaşı, biraz da kendimi dinlendirmem lazım. Sıcak çöktü. İşte Azaplı Gölü de buradan görünüyor. Dirileri yukarıda olsa da ölüleri kabristanı köyün girişindeymiş. Şu çamların gölgesinde oturalım. Çeşme akıyor mu? Akıyor gibi. Bitti mi, dinlendin mi? He? Hadi gidelim. Kabristanın kenarında çeşmenin üstüne çöktük abi. Öğlen sıcağında burada dinleniyoruz. Dokuz buçuk kilometre falan var yaklaşık Gölbaşı'na. Bugün gidelim mi yoksa yakınına varıp yarın mı şehrin içinden geçelim? Ona bakacağız şimdi. Hadi düşelim yola yoldaş, kalk. Kalk kız. Depremde hasar almış bir bina. Böyle bir kulesi var. Ne kulesiydi acaba bu? Bayağı bir yıkılmış. Orada da evler yıkılmış. Gölbaşı'na doğru yıkıntılar çoğalıyor. Hasar fena buralarda. Azaplı Gölü'ne en yakın nokta yolun sanırım. Çok çeşit kuş var abi. Gölün üstüne sis çökmüş arkadaş. Şöyle keyifli, güzel yeşilli yollardan gidiyoruz. Bakalım nerede dururuz bugün. Nereye gittin ta orada kanala girdin ya? Çamurlu pis suya. Şöyle bataklık bir kanal var orada. Leş gibi kokacaksın şimdi yoldaş. O kadar temiz su var, girmiyorsun. Yürü, yaklaşma bana, git. Şöyle bir kabristan daha denk geldi. Çeşmesi var. Gölgesi var.
Karnımız acıktı. Şu gölgeye oturup bir şeyler yemek lazım. Mezarlığın önünde biraz oturduk. Ekmeğimiz vardı, bir de konserve balık. Onunla atıştırdık. Şimdi yol ikiye ayrılıyor. Köprüden geçip Karaburun köyüne ve Maraş Gölbaşı otobanına, yani otoyoluna çıkıyorsun. Oradan gidersek altı buçuk kilometre Gölbaşı'na. Şuradan mezarlığın üstünden ara bir yoldan daha ilerideki başka bir köprüden geçip o köyü es geçersek beş nokta sekiz, yedi yüz metre fark var. O köye gidersek orada biz oturur, çay içeriz, vakit geçiririz. Sonra Gölbaşı'na varmadan muhtemelen bir yerde kamp atarız. Saat bir buçuk. Biz bugün Gölbaşı'na varalım. beş nokta sekiz kilometreyi yürürüz buradan. Tatlı, serin bağ bahçe yollarından gidiyoruz abi. İyi oldu bu yola girdiğimiz. Yoldaş önden koşturuyor gidiyor. Bir sincap görüyor, bir fırlıyor. Sonra ağacın dibinde böyle akvaryumdaki balığa bakan kedi gibi. Yoldaş diyorum, hep aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekleme. Yakalayamazsın sen o sincabı. Yok diyor. Elbet bir gün olacak diyor. Onu kıstıracağım diyor. Ağaca yetişmeden yakalayacağım. Yine bak bastı gitti önden. Etrafı kokluyor. Önden giden yoldaşım benim. Bekle beni, bekle beni kız, bekle. Hey! Nereye giden yoldaş? Bekle beni. Köy yolundan otoyola çıktık artık. Daha fazla tarla yollarından gitseydik şurada bir köyden geçecektik. Sonra artık Gölbaşı Gölü'nün etrafını dolanmak gerekecekti. Bir daha karşıya geçecek yer var yok bilmiyorum.
En kestirim yer buradan gösteriyordu. Yol kenarında fidan satan bir yer buldum. Orman işletmesine soracaktım ama burada kurumuş fidanlar var. Keşke aynı o küçüklükte sağlam olanlar olsa. Ha, var ileride ya. Zeytinler var. Bir bakalım. Eğer uygun küçük fidan varsa buradan bir fidan alalım. Toz duman Gölbaşı'nın sanayisindeyiz. Of, rüzgar her taraf. Şurada bir sanayi camisi mi var? Öf. Aa, her yer duman. Koş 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 yoldaş, koş koş. Karşı otobüs durağı gibi bir yerden abiler çağırdı beni bakın. Kooperatifmiş. Selamünaleyküm. Adıyaman Geçici Konaklama Merkezi. Çadır kent, konteyner kent. Allah'ım sabır versin. Zor bir yaşam abi. Allah kolaylık versin. Dolmuşçu abilerle konuştum dolmuş durağında. Hava çok rüzgarlı. Video pek açmıyorum. Yaklaşık beş kilometre var. Şehrin öbür ucuna. Gölbaşı Gölü'ne. Onun kenarında bir piknik yeri gibi bir yer gördüm. Oraya gitmeye çalışıyorum. altı yedi yüz kişi ölmüş. Merkezinde ve köylerinde. Her yer konteyner kent. Her yer boşluk. Aralarda şimdi yıkıntılar kaldırılmış olsa bile kaldırımlar perişan. Çok iş var daha buralarda. Karşıda banka şubelerini görüyorsunuz. Konteynerdan Ziraat ve Halk Bankası şubesi. Bunlar herhalde yeni yapıldı şu. Bilmiyorum yani. Buralarda insanlar yeni mi atlatıyorlar herhalde. Zor. Düşünmesi bile sıkıntılı abi. Allah bir daha hiçbir zaman düşmanıma bile yaşatmasın böyle acılar diyeyim. Ne diyeyim? Baksanıza Ziraat Bankası şubesi.
Bir kahvehane buldum, oturdum. Şehir yoruyor beni nedense ya. Her yer yıkıntı içinde abi. Temizlenmiş hali bile ürkütüyor insanı. Ama insanlar toparlamış. Şükrediyorlar yani. Hayırlısı. Çarşı diye bir şey kalmamış. Her yer konteyner çarşılar olmuş abi. Allah sabır versin yani. Şöyle bir girdim çıktım da. Fidan aldım o girişten, bir ceviz fidanı buldum. Yaklaşık üç kilometre, iki buçuk kilometre var gölün başına. Ha.
Paylaş gel.
Evet.
Mahmutcan gel. Sen de gel.
Can, Can kasabın önündeyiz. Yoldaş kokuladı. Kasapçı abiler de bizi durdurdu. Yoldaşımı besliyorlar. Onlara hepsine çok teşekkür ediyorum abi. Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun.
İnşallah gölün başında kamptayım.
Sen bunu diktiğin yerin resmini çek bana at.
Beklerim oraya.
Ben bu senin ağacın senin adına her hafta gidip sulayacağım. Söz bir Allah namus sözü gidip sulayacağım.
Tamam, tamam abi inşallah.
Tamam. Senin ağacına ben bakacağım.
Hadi bakalım. Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam.
Kameranın şarjı yüzde on üç kalmış. Gölbaşı'nın çarşısından çıktık. Çarşısına çarşı denebilirse tabii. Her yer yıkık, boş, ağır hasarlı evler ve konteyner çarşılarıyla dolu. Of. Kolay değil. Baksanıza, boşaltılmış evler. Her köşede bir konteyner. Her köşede yığıntılı molozlar. Şimdi Gölbaşı'nın piknik yerine varmaya çalışıyorum. Yüküm ağır. Fidanım, ekmeğim, yumurta, domates filan aldım. Rüzgar da iyi esiyor ha. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi bir de şeyden, tam ilçenin bu tarafa doğru çıkışından almamışım. Merkezinden almışım. Biraz fazla taşıdık. Yapacak bir şey yok. Yaklaşık belki beş altı yüz metre kaldı herhalde. Belki bu beşinci altıncı konteyner kent. Yoluma çıkan. Her yerde bölge bölge. Geldik, girişindeyiz. Şöyle kıyıya doğru ilerleyeceğiz. Mekanlar da var. Biz daha tenha bir köşesine gideceğiz.
Şöyle bir yer. Güzel bir yermiş. Kamelyalar var böyle. Göl ileride. Gölden biraz uzaklaştım, sazlıklı filan. Ateş yakma yerleri var. Yoldaş da kendine bir genç arkadaş buldu. O da kız. Daha yavru galiba. Bak oynaşıyorlar. Kemiğinden ona da verdi. Bak şimdi yedi doydu. Oyun oynuyorlar bak. Bak sen şuna bak. Yeşilliklerin arasında. Al kemiklerini ye. Bir poşet kemik aldık sana kasaptan. Şimdi şöyle bir yer. Sırtımda yük, elimde yük. İlçeden buraya biraz yordu beni. Önce buraya bir indirdim çantayı ama en uygun yeri bulmaya çalışıyorum. Elektrik kaynağı ve su çeşmeler var. Onlara yakın olursam. Ateş yakacak çalı çırpı yok. Varsa da belki gölün kenarındadır. Mangal kömürümüz de olmadığı için muhtemelen melemenimi tüpte yapacağım. Ekstra bir çakmak gazım var yanımda. Sıkıntı yok. Önce bir yerleşelim bir yere. Şu karşı ahşap kulübenin etrafına bir bakayım. Göl kenarı tabiat parkındayım. Bir kamelyadan diğerine geçtim. Ağaç altı güzel bir yerdeyim. Muhtemelen şu ağacın altında çadırı kuracağım. Ama biraz vakit geçsin. Burada hazır köz yanıyormuş. Üzerine çalı çırpı buldum. Etraftan devam edip nasipse melemen yapacağız. Sordum çadır için de şey dediler. İzin alman gerekebilir. Kapıdaki güvenliğe bir söyle. Habersiz kurma dedi. Bak şurada büfeci var. Bakalım halledeceğiz bir şekilde ama şurası gayet ideal. Veya şöyle. Bir karnımız doyursun. Zaten şimdi birileri gelir yanımıza. Necisin kimsin hesabı. Evet. Abi buradayız bu gecede. Muhtemelen bugün on altı on yedi kilometre yol yürümüşüzdür. Hayırlısıyla fidanı da yarın buraya bir yere dikerim. Birine emanet ederiz. Adıyaman'a da gelmiş bulunduk. Buradan Malatya istikametine devam edeceğiz inşallah. Eğer uygun olursa burada kamp kurmam. İki gece kalmak isterim. Ama ıkmık ederlerse böyle gönülsüz, o zaman geceyi geçirip yola devam ederiz abi. Yarın ola hayrola diyelim. Yeniden yollarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.